Tüm dostlara saygı ve sevgiler. Geçmiş bayramınız mübarek olsun dostlar. Yine e, sıkıntılı bir pazar gününden değil mi? üç haftadır. Biraz her yer karışık. Şimdi bugün nelere bakarız? İşte dünya piyasaları, altına bakarız, gümüşe bakarız, bizim piyasalarımıza bakarız. Yani biraz sohbet niteliğinde yine e, çok grafikler üzerinden değil de birazcık dediğim gibi pazar sohbetimiz olsun. Yani bu konularla ilgili neler yapabiliriz, ne düşüncelere sahibiz bu konuyla en azından kendi düşüncelerim veya tabii ki belli bir süzgeçten geçirilmiş, yani sadece işkembeden attığımız şeyler olmaması gerekiyor zaten. Şimdi işte bu tarifeler, yangınlar, şunlar bunlar değil mi? S and P beş yüzler, Nasdaq'lar, A B D borsalarında ciddi bir çöküş diyoruz biz buna. Devamı gelir mi? E, tabii ki bu tarifelerle ilgili yeni açıklamalar, yeni şeyler devam ettikçe bu süreç devam eder arkadaşlar. E tabii ki belli olmaz bu Trump sağ solu. Yani onlar da bizim gibi şu an düşünceleri ne olacak ne bitecek bizde dedim hiçbir şey belli değil. İşte Turplar var, Turpun büyüğü var, o var, bu var. <coughs> Affedersiniz. Şimdi bir puslu hava var. Puslu havalar neyi getirir? E, satışlar, işte gerginlik, o bu. Tabii ki fırsatları da getirir. Biz gibi düşünenler veyahut da yatırımla ilgili tecrübe sahibi veyahut da yıllarca bir şeyleri trade etmiş, bir şeylerin üzerinde kafa yormuş, belli krizleri görmüş, kendi içinde yönetmeye çalışmış, yıkımlarda psikolojik olarak nelerle savaşmış o anda. Bunlarla ilgili konuşacağım. E tabii ki e, şu an değil mi e, Twitter'larda şurada burada, hani bunu sadece eleştirmek için falan söylemiyorum. Çok e, Güzel teknik analiz arkadaşlarımız da var. İşte temel analizciler var, büyüklerimiz var, onlarımız var. Çoğu şeylerine şahsi olarak katılmasam da tabii ki ben, ben bireysel olarak demiyorum bunu. Matematiksel olarak gördüğümüz grafiklerde katılmasak da, çünkü işte değil mi, en basiti bizim işte Türkiye borsasında işte uzun vade al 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 al. Ben o kafada bir adam değilim. Bana grafik onu söylemiyor. Yani en azından ben bir bizim dolar bazlı grafiğimize, grafiğime, grafiklerimize de baksak, çünkü değil mi? Yani dünyada matematik varsa her şeyin de bir grafiği olabilir. Her şeye bakılabilir. Değil mi? Yaşamın nasıl adımlarınızı sayıyorsunuz, bilmem nesini yapıyorsunuz. Her şey bir denge içinde, bir matematik içinde yürüyor. Bunları da işte bu paraysa para bir şeyleri çiziyor. Değil mi? Bunun içinde ekstra robotu oluyor. Değil mi? Bizim grafikler için, şunlar için, bunlar için bahsediyoruz. Hani burada al veriyor, burada sat veriyor ama teknik analiz sadece eğitim aldım, bitti değil. Yani o zaman baba bu işin yani para kazanmak bu kadar basit değil. <laughs> Onu, onu söyleyeyim yani. Bunun üstüne tecrübe. Yani kendi kendiniz daha da çok donatmanız, yani sadece işte Türkiye içinde kalmamak, global olarak bakmak, haberin niteliği nedir, haberin okunuşu nasıldır, yani işte tarımsal veriyor, tarım dışı istihdam geldi, şöyle oldu, işte bilmem ne bu oldu, şu oldu. Bir bu tarz haber etkileri var. Bir de olayı kökten değiştiren, değil mi, grafiklerde de artık bir trendin dönüşünü gösteren emareler, emareleri oluşturan güçlü haberler var. Şimdi bu güçlü bir haber. Güçlü haber olduğu için de aslında o anda bir ufak bir video şey yapacak, çekecektim daha ilk şeyinde de. Çok da şimdi benim buradaki dostlarım zaten çoğu arkadaşım o an onu e, hazmedemeyebilir, anlamayabilir. Çünkü daha ilk satış geldiğinde bu tam yani resesyonun R'si geçtiğinde çok ciddi asıl satışların tetiklendiği an olur. Özellikle ben çoğunun yaşa çoğu benim buradaki dostlarım çoğu yaşamamıştır. Belki iki senedir, üç senedir sadece bu tarz yatırım şeyleriyle ilgileniyordur. Şimdi bu tarz düşüşler sert geri geldiği zaman haber etkisiyle hacimli bir şekilde satışların olduğu zaman bunun devamını gelir. Aynı bir önceki videoda Türk borsasıyla da ilgili söyledik değil mi? Ne dedik?
Biliyorsunuz işte dolar o pazar günü de size buradan ekranlardan yorum yapmıştım. İşte sakin olun. İşte dolar şöyle olacakmış, böyle olacakmış. Şunlara bunlara falan bir şeylere kuyruğuna girmeyin. kırk bir kırk ikiden dolar alıp da oturup oturmayın aşağı dedim yani. Tabii ki biz o barajı görüyoruz. Bir baraj değil mi? Bu e, bizim kendi kurduğumuz şey barajı gibi değil yani. İşte değil mi? Elektrik için bir sanayi barajı kurarsın. Bu değil. Bu bir şeye set çekmeye çalışıyoruz ama su geliyor. Orayı kırar kardeşim. O ne kadar direnç olsa da onu bir kere bilmemi, onu ne zaman kırılır, ne zaman eder. O, o devletin fantazisi. Ama sen bunu bileceksin. Buna göre hareket edeceksin. Yani çünkü hava puslu. Yani oksijen seviyesi düşük. Değil mi? Her an her şeyin olabileceği sıkıntılı bir taraf. E, şimdi dünyada da böyle. Dünyanın eski kafa olmadığını bir önceki videoda da anlat, izah etmeye çalıştım. Yani kutuplaşan bir dünya var. Ee, çok ciddi, enteresan bir lider var. Dünyanın başında kim ne derse desin A B D yine bir numaralı yöneticidir dünyada. O yüzden krizler, biz işin şey tarafındayız. O ne oldu? Çin bunu böyle yapacak, bilmem ne yapacak. Biz siyasetçi, politik bilmem neci, bunları dile getirici adam değiliz. Var televizyonda konuşuyor arkadaşlar. Değerli arkadaş, adam hayatını işte bu tarz şeylere adamış, ekonomik sisteme adamış, politik bilmem neye adamış, yani değil mi, siyaset bilimi okumuş, onu yapmış. Bu arkadaşlar bunları değerlendirsin. Biz bunun yatırım tarafını değerlendirmemiz lazım. Nasıl? Kriz dediğiniz şeylerde dünyada bir kere kriz olmuyor. Dünyada yok olmuyor. O yüzden yatırımda, krizlerde, e, ciddi yükselişlerde, ciddi satışlar değil mi? Pandemi gördük, her şeyi yüzde elli çaktılar. İşte başka bir şey, savaş gördük, onu yaptılar, bunu yaptılar. Buralarda şu klasik laf var ya, herkes ümidi kestikten sonra işte o, o psikolojiyi öyle bir yaratıyorlar ki senin elin, tamam mı, bir lira dahi almaya gitmiyor. Ben burada şunu söyleyeceğim. Bizim buradaki avantajımız şu.
Orası dolar bazlı bir yer. Biz her şeyimiz dolar. Biz T L ile yurt içinde hareket ediyoruz. Ama ana üssümüz dolar. Dolarda ne oluyorsa bizim içtiğimiz çorbadan bilmem neden her şeye kadar, suyumuza kadar etkiliyor. Bunun böyle bir şeyi var. O zaman dolar bazındaki düşen bir enstrümanlar bizim için daha yatırım içinden değerli. Yani işte gümüş niye düştü? Altın niye düştü? İşte teknik olarak işte ben buradaki işte orayı bekliyordum. Böyle oluyor. Kardeş şimdi tekniği bir geç. Teknik bakılır işte kırılma yerlerine, paranın yoğunlaştığı yerler, hacmin olduğu yerler, ıdı dıdı. Burada bir haber var. Burada başka şeyler var. Yani sen A B D yanarken oradaki adam, değil mi? Put opsiyonları var, call opsiyonları var, açıkçılar var, longçular var. İşte ne bileyim ıdısı var, dıdı var. Yani bir sürü pozisyonlar var. Altın bu noktada likit gibi. Adam orada kârda. İşte margin call'lar var. Adam değil mi? Bizde nasıl teminat geliyor? Baba on kat bir şey kaldıraç açmışsın. Girmişsin. E bir zahmet paran da gitmiş senin. Ben alayım diyor parayı. E ne yapacak? Bir şeyi bozacak. Altındaki satışı biraz böyle de değerlendirebiliriz. Altın reses... Ben şimdi resesyona zor, zorluyorlar ama e, bu A B D'de de enflasyon yaratacak. İşte bu stagflasyon moduna hani geçen videoda anlattığım noktaya geliyor ama sonuçta R'yi gördük. R'yi gördüğün anda, hissettiği anda değil mi? İkinci, üçüncü gün çakarlar. Gümüşle de ilgili ne dedim? Videoyu iyi izleyin dedim size. Dinleyin dedim. Resesyonda çakarlar abi. Verirler malı. Altın daha güçlü kalır. Heh. E baba geri geliyor işte, ne güzel. Yani yüzde yetmiş dolar bazlı bir enstrümanın geri gelmesi kadar hoş bir şey yok bence. Toplayacağım. Ya yirmi dolara düşsün. <laughs> Önemli değil. Sen al, bu senin için bir fırsat. Bir şeyler geri döndüğünde emin ol ki hepsinden hızlı döner bu enstrümanlar. Olayın stagflasyon tarafında tabii ki bambaşka bir gümüş izleyebiliriz. Gümüş hemen emtia gömleğini giyer arkadaşlar. Sanayi moduna girer. Çünkü sanayide işleyen bir şeyden bahsediyoruz. Ne diyoruz? Rüzgar, şey işte güneş panelleri, bilmem neler, işte elektrikli araçlar, bilmem, uzay, robot. Altın Daha her zaman resesyon zamanlarında, çünkü şimdi bir resesyon diyoruz, stagflasyona gidiyor. Yani tam bunun net şeyini kimse net veremez. Biz öngörülere göre hareket ediyoruz. Şimdi resesyonda altın satış yese de güçlü kalır. Bunun tersini anlatan hikaye anlatır. Şimdi on sekiz on dokuz belki şu an yirmi trilyon dolarlık bir enstrümandan bahsediyoruz ama e, herkes ne bilir? Altın güvenli liman. Hayır. Altın hacmi o kadar. Yani çok büyük paralardan bahsediyoruz. Bu paralarda güvenli liman A B D tahvilleridir. Bu altının güvenli liman oluşunu, olmayışını şey yapmaz. Etkilemez. Altın o kadar hacmi var, o kadar güven sana sağlar. Öbür tarafta dünya kadar trilyonlarca dolar, yani yüz trilyon dolar, yüz elli trilyon dolarlardan paralardan bahsediyoruz. Adam oraya çekiyor kendini. Şimdi bu bilgileri niye veriyorum? Ya ne oldu abi? Niye oldu oldu? İşte aslında bütün bir sürü karışıklık var. Niye buradan bilmem ne oldu, şu oldu, bu oldu. Yani çok üç bin dolarların altına ben geleceğini altını zannetmiyorum. Gelse de e, bence alım fırsatıdır. Bu kadar kara gürültü. Enstrüman düşmez diye bir şey yok. O da zamanı gelince çiçekler böcekler açınca e, bu sefer o yavaşlar. Çiçek ve böcekleri en çok seven gümüş ortaya çıkar. Sanayi düzelir. Çünkü hiçbir şey düzelmeyecek diye bir şey söz konusu değil. Yani değil mi? Birinci Dünya Savaşları da yaşandı. İkinci Dünya Savaşı, yani bir şekilde bir noktadan sonra her şey zaten rutine bağlıyor. Yoksa yok olup gideceğiz yani. Şunu söylemeye çalışıyorum. Biz bu top Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşayan insanlarız. Ne bahsettim geçen videoda? Korumak. Paranızı korumaktan bahsediyorum. Nasıl bir örnek verebilirim? iki bin yirmi iki bin yirmi bir en azından ee, buradaki dostlarla da belki çok sohbetimiz olmuştur telefona. Ne yapalım, nasıl yapalım, nasıl oluyor, nereye gidiyoruz bilmem ne. Dolar bazlı enstrümanları bir tarafta tutmalısınız ki büyük darbe olacaksa da yemeyin. Niye? Orada bir milyonun olur. T, ne bileyim, para piyasasındasındır şu an, değil mi? Oradasındır, bur- buradasındır. Paran yüzde elli gider. Ama bir tarafında dolar pozisyonlu olursan işte en ufak sıçrayışlar, en ufak sıkıntılarda kendini korursun. Demek istediğim bu. Orada adam sadece T L'de durduğu için varlığının yarısını gitti veya üçte ikisi gitti.
Bunları konuşmak, bunları etmek herkesin, yani ben şunu söylemiyorum. Şimdi Twitter'da adam zorluyor ya. Borsa işte şuradan şuraya geldi de. Ya bunlar dostlar basit şeyler. Ya bir şeyi alırsın, tamam mı? Ya kardeşim kâr edemedim mi? Ya yüz bin lira on bin lira ya verirsin gider. Ben bundan bahsetmiyorum. Sen herhalde cebindeki bir milyonla lamba gibi girecek halin yok. Bir şeye. Sepet, koruma, yani yatırım adamı uzun vadede para kazandırır, belki zengin eder. Öyle aldım, çok para kazandım, işte zengin oldum. Böyle, böyle bir şey yok. Bunlar yani size grafikleri açarım, anladın mı? Bizim borsamızın tarihinden bu zamana kadar bu hareketlerini görürsünüz. Aslında tarihimizde böyle bir devel pozisyonlarında da borsanın ne hareket ettiğini, aslında zenginlik dediğiniz şeyin bizden neler götürdüğünü, sen şu an otuz liraya kaşar alıyordun, dört yüz liraya kaşar alıyorsun, üç yüz liralık evde oturuyordun, oldu üç milyon. Diyorum ki ben üç milyonluk evde oturuyorum. Oğlum sen öbür tarafta da şu an bin sekiz yüz bin liraya et alıyorsun. Yani bu kadar basit şeyler. Yani bunun için yüz dolarım var. Aa dört bin lira oldu. yüz dolarım eskiden bir, bin liraydı ya. E para. Oğlum çayı da bir liraya içiyordun. iki liraya içiyordun. Şimdi ben basit şeylerden anlatmıyorum olayı. Ben birazcık daha geniş hareketli. Benim derdim gücünüzü, bir şeyiniz varsa koruyun. Anladın mı? Sen hisse alırsın, satarsın, bilmem ne yaparsın, şunu yaparsın, bunu yaparsın. Bu fantaziler bakarız. Yani şurada yapılabilir, burada alınabilir. Ha ne diyorum? Ya dolar tabii atraksiyon olursa çakarlar. Dolar bazında geri gelirsek borsada, çünkü dolar yukarı gittiği zaman senin dolar bazında geri gelecek. O zaman iki yüz iki yüz dolarların altına geliyorsa yüz elli iki yüz arası, tamam baba yatırımını yap. T L bazında geri çekiliyorsak daha acı. Acı, acı yani. Orada adamı canını okursun. T L'de yanarsın. O yüzden hani borsada konuşacağımız zaman olacak. Belli bir noktada değil mi? Dolar da yerine gelir, bilmem ne de gelir. Bir bakarız, tamam baba buradan girelim. Ha, belli bir noktada da bay bay deriz. Ama şimdi konjonktür o değil. Bak A B D borsalarında bile o değil. Ha burada ama şu olabilir. Yani yüzde on beş, yüzde yirmi, yirmiden sonra ayı piyasası. Ayı piyasası bir senede sürer, iki senede sürer, beş senede sürer. Çünkü burada bir haber şeyi var. Ben geri çekiyorum dediği zaman her şey geri gelir. O yüzden Doğru hareket etmek lazım. yüzde yirmi gidiyorsa fon biraz alabilirsin. Ama şimdi fonlarla ilgili, değil mi? Tefas'ta işlem gören fonlar var. Nitelikli yatırımcı, yani işte bir milyon üstü rakamla kendiniz yapacağınız yatırımlar var. Değil mi? Yani bunlar işte serbest fonlar, işte bilmem. Ama bunlara çok dikkat etmek lazım. Öncelikle. İşte mesela teknoloji alıyorsun abi, değil mi? Her yer teknoloji, teknoloji, teknoloji. Sağa mı gidiyorum baba, her şey robot olacak. O olacak bu. Tamam. Al, alalım. Alalım. Bir örnek vereceğim sadece. Size ne alacağınızı bilin. Şimdi serbest fonlara, yani nitelikli yatırım, geçtim.
Şimdi dostlar buraya
Ee, serbest e, fonlarla ilgili ne aldığımızı bilelim diye bir örnek göstereceğim sadece. Fonlarla ilgili daha geniş videolar, daha uzun videolar yapacağız inşallah ileride. Şimdi diyelim e, en çok, değil mi? Diyelim teknoloji A F T vardır. Ak Portföy'ün benim bildiğim. Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Alıyoruz da ne alıyoruz? Şimdi basit bir örnek olarak sunuyorum. En basitinden şu kap bölgesine gelip kap bilgi adresine geldik. Önce komisyonuna bakalım ne veriyoruz. Yine bizde zaten maşallah iki nokta üçler, dörtler. Şimdi şuradan dağılımına bakalım. Nereyi seçelim? Şurayı seçelim. Ne diyor bilgi? yüzde doksan altı nokta yetmiş sekiz hisse senedine yatırım yapıyor. Hisse senedi, diğerleri sıfır nokta yetmiş beş. Katılım payı, ihracat kaynak nakit, işte bilmemler, şunlar bunlar. Ha, bizim için en önemli taraf olay. Ne alıyormuş baba? İşte Apple alıyor işte yüzde beş. İşte yüzde dört Adobe alıyor. Amazon alıyor. Advantage, işte Corp, işte Microsoft, Facebook, işte ondan sonra Nvidia'lar ne kadar? yüzde beş. Burada rakamları kaç, yani işte Apple'dan ne kadar almış, işte ötekinden ne kadar almış, şundan bundan. Yani baktığımız işte Samsung Electronics, Tesla almış işte yüzde dört nokta doksan. Ha bu, ha şunu görüyoruz. Bu çoğunlukla yani Nasdaq'ın oluşturduğu, Nasdaq biliyorsunuz birazcık daha teknoloji bölümü, hisse senetlerin yoğun olduğu bölüm. Ha, burada bunu görüyoruz. Ha, tamam. Ben e, fon alacaksam içinde de işte teknoloji ve işte içinde Apple olsun, Nvidia olsun, Microsoft olsun, Google olsun, Tesla olsun, I D olsun, Samsung olsun, Netflix olsun, şunlar olsun. Teknolojiye dayalı şeyleri buradan zaten fon yöneticileri seçmişler. Böyle bir fon oluşturmuş. Ha, ben ne aldığımı biliyorum gibi. Şimdi serbest fonlarda bu kadar ayrıntılı çok olmayabilir, olmaz. Yani net şeyleri görmeyebiliriz. O yüzden bunları daha dikkatli seçmek lazım. Bunu sadece bir örnek olarak gösteriyorum dostlar. Bu aklınızda bulunsun. Final olarak şunu söyleyeyim. Her ne yapıyorsak, ne ediyorsak düşüşlerde bizim için ne kadar negatif götür, gözükse de bizim için bir fırsat olarak değerlendirmek lazım. Ama bir şeylerin dönüşünü görmemiz lazım diyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Tekrar geçmiş bayramınız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Mutlu, her daim iyi niyetli, güzel bir dünya diliyoruz inşallah kalbimizden. Hepinize saygı ve selamlar dostlar. Allah'a emanet olun. Yani nitelikli yatırım fonlarına girdiğiniz zaman orası dipsiz kuyu. Oraya